üç Temmuz'da ordunun yönetime el koymasından bu yana Mısır'da sular durulmuyor. Pazartesi akşamı bir kez daha meydanları dolduran binlerce Mursi yanlısına ordu müdahale etti. Yaşanan çatışmalarda yedi kişi hayatını kaybederken yaralananların sayısı dört yüzü geçti.
Mısır'da tansiyon düşmüyor. Ordunun yönetime el koymasının ardından başlayan halk gösterileri sürüyor. Pazartesi akşamı başkent Kahire ile İskenderiye başta olmak üzere yirmi iki kentte darbe karşıtı gösteriler düzenlendi. Sadece Kahire'deki meydanları dolduranların sayısı iki milyonu aştı. Gösteriler sırasında sokaklar yine karıştı. Polis ve ordu Ramses Meydanı'nda gösteri yapan darbe karşıtlarına müdahale etti. Başkent Kahire'deki çatışmalar, Mursi'nin Cumhurbaşkanlığına geri dönmesini isteyen demokrasi yanlılarının şehirdeki lüks mağazaların bulunduğu Ramses Caddesi'ne yürüyüşüyle başladı. Trafiğin kapanmasına karşı çıkan esnaf ve sürücülerle göstericiler arasında arbede çıktı. Polis, darbe karşıtlarını püskürtmek için göz yaşartıcı bomba kullandı. Sabahın ilk saatlerine kadar devam eden çatışmalarda yedi kişi hayatını kaybederken üç yüze yakın kişi de yaralandı. Olaylar sırasında protestocular güvenlik güçlerine taşlarla saldırırken Kahire'nin ana caddelerinden birini de geçici olarak trafiğe kapattı.
Mısır'da gece yaşanan çatışmaların ardından sabahın ilk ışıklarıyla meydan trafiğe tekrar açıldı. Ancak sivil itaatsizlik eylemlerini sürdürmeye kararlı olan Müslüman kardeşler bu gece yeniden sokaklarda olacaklarının sinyalini verdi.
Mısır'da pazartesi gecesi çatışmalara sahne olan Ramses Meydanı sabahın ilk ışıklarıyla tekrar trafiğe açıldı. Meydanda uzun temizlik çalışmaları yapıldı. Mısır güvenlik güçleri olaylarda sorumluluğu bulunan dört yüzü aşkın kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Mısır'da askeri darbeden bu yana yaşanan çatışmalarda hayatını kaybedenlerin sayısı yüz altmışı geçti. Mursi yanlıları ise gösterilere devam etmekte kararlı. Demokrasi yanlıları Adeviye Meydanı'nın yanı sıra Kahire Üniversitesi önünde de çadır kurarak direnişe başladı.
ده هو الجيش بيلعب على أعصاب الناس وعايز يوصل رسالة ان هو يتعامل مع الناس بعنف، وان هو قادر ان هو يمشيهم الميادين بالعنف بتاعه، لكن إحنا بنحب نوصل له رسالة نقول له قادر ان هو يمشيهم الميادين بالعنف بتاعه، لكن إحنا بنحب نوصل له رسالة نقول له انت لو قتلت مئات الآلاف مش هنتحرك الا لما ترجع الشرعية مرة ثانية.
Yaşananlar Mısır ordusunun insanların sinirlerini bozmak için yaptıkları bir plandı. Böylece insanlara karşı çekinmeden şiddet kullanabilecekleri ve bu sayede meydanları boşaltabilecekleri mesajı veriyorlar. Ama bizim de onlara bir mesajımız var. Yüzlerce kişi de binlerce kişi de öldürseler Mursi dönene kadar meydanları boşaltmayacağız.
Müslüman Kardeşler yetkilileri ise sivil itaatsizlik eylemlerinin genişletileceğini belirtti.
كل ما هو مرتبط بالتصعيد السلمي فنحن معه وسنفعله.
Barışçıl gösteri olarak yapabileceğimiz ne varsa yapmaya devam edeceğiz.
ما يرتبط بالاعتصام، بالشوارع، بالمظاهرات، بالإضرابات، كل ما يتعلق بالتعصيب السلمي سنفعله، حتى لو شلت الحياة تماما في سبيل.
Gerekirse oturma eylemi, protesto, grev, günlük hayatı felç etse bile hepsini sürdüreceğiz. Bu sayede tekrar özgürlük ve sosyal adaletin sağlanmasını amaçlıyoruz.
Ve Kahire'ye gidelim, son durumu alalım. Temsilcimiz Mehmet Akif Ersoy'dan dün gece e, bu e, eyleme ordu müdahale etmişti. Bugün itibariyle ve akşama doğru neler bekleniyor Mehmet Akif?
Ayşe, dün Müslüman Kardeşler ve darbeyi karşıtı, darbe karşıtı grupların tamamı, tüm fraksiyonlar zaten gösterilerle ilgili yeni bir yol haritası belirlediklerini ifade etmişlerdi. Biz de yayınlarımızda sıkça aktardık çünkü Rabiatül Adeviye Meydanı'nda on beş gündür, on altı gündür oturma eylemi sürüyor. Darbeden önceki cuma namazı sonrasında başlamıştı. Ancak çok ciddi bir etkisi olmuyordu. O nedenle biraz daha Kahire'yi ve uluslararası toplumun dikkatini çekebilecek, biraz da etki bırakabilecek eylem metotlarına geçilmesi konusunda karar vermişlerdi. Nitekim öyle de oldu. Ancak bir bedeli de oldu bunun. Dün akşam saatlerinde Rabiatül Adeviye Meydanı, Nahda Meydanı dışında Cumhuriyet Muhafızları Alayı önünde yine Ramses'te gösteriler düzenlendi. altı Ekim Köprüsü trafiğe kapatıldı ki Kahire'deki en önemli geçiş güzergahlarından bir tanesi, şehrin iki ucunu birbirine bağlayan köprü. Dolayısıyla o göstericilere polis gazla müdahale etti. Daha sonra baltacı gruplar göstericilerin üzerine ateş açtılar yer yer ve hayatını kaybedenler oldu. Şu ana kadar yedi kişi öldü, iki yüz altmıştan fazla da yaralı var. Ama eylemlerin metodunun değiştiğini şu andan itibaren söyleyebiliriz. Hükümet bu arada hemen bir son dakika gelişmesi verelim. Şu anda yeni hükümet yemin töreninde, az önce başladı yemin töreni. Bakanlar artık belli oldu, kabine oluşturuldu. Hükümet bugünden itibaren görevine başlamış olacak. Bugün akşam saatlerinde de gösteriler yine devam edecek. Ancak dünkü gibi kitlesel bir eylem beklemiyoruz. Bu arada hemen hatırlatalım. Ee, yine darbeyi destekleyen gruplar, isyan hareketinin de, Temerrüt hareketinin de bir gösteri çağrısı oldu Cuma günü için. Onlar da teröre karşı gösteri, teröre karşı e, birlik adı altında Cuma namazı sonrasında Cuma günü için gösterilere hazırlanıyorlar. Tabii Rabiatül Adeviye Meydanı'ndaki oturma eylemleri devam ediyor. Bundan sonraki süreçte de yine benzeri eylemler yapılabilir. Yani trafik kilitlenebilir, ulaşım aksatılabilir. E, yine sivil itaatsizlik eylemlerinin yapılması söz konusu. E, gösterilere tabii polisin müdahalesinin yanı sıra daha çok baltacı grupların da müdahale ediyor olması güvenlik sorununu beraberinde getiriyor.
Evet.
Her ne kadar asker çeşitli bölgelerde tedbirler alsa da yeterli olmuyor Ayşe.
Pekala, Mehmet Akif Ersoy'a çok teşekkür ediyoruz. Kahire'den aktardı. Bu arada Mısır'ın geçici e, devlet başkanı da şu an itibariyle e, yemin ederek görevine başlıyor. General e, Sisi'nin de e, ilk e, başbakan yardımcısının atandığı haberleri geliyor. Devam edelim. Mısır'daki askeri darbeyi ve sonrasında yaşananları Mısır'daki Hürriyet ve Adalet Partisi Dış İlişkiler Sözcüsü Doktor Abdül ve Mevcut Dardery T R T Dünya Gündemi'ne değerlendirdi.
Mursi'ye sorunları çözmesi için zaman verilmediğini dile getiren Dardery, barışçıl gösterilerin Mursi göreve dönene kadar da süreceğini söyledi.
You see, the revolution, the Egyptian revolution was unique in a
Mısır'daki darbe devrim sonrasında yaşandı. Bu darbeyle Mısır tarihinin ilk seçilmiş cumhurbaşkanı devrildi. Ordu seçilmiş cumhurbaşkanını görevden aldı ve onun yerine kukla bir cumhurbaşkanı getirdi. Anayasa iptal edildi. Seçilmiş parlamento düştü. O yüzden diğer darbelere nazaran daha yıkıcı oldu. Mursi göreve geldikten sonra Mısır'ın geleceğini düşünmek için vakti olmadı. Bir sene içinde yirmi dört milyon kişi sokaklara döküldü. Hükümet görevdeyken yedi bini aşkın grev yapıldı. Onların yarattığı bu ortamda hükümetin görevini yapabilmesi de zorlaştı. Hürriyet ve Adalet Partisi olarak biz demokrasi istiyoruz. Artık eski rejimin kalıntılarını istemiyoruz. Eski sistemin ne kadar yıkıcı olduğunu herkes gördü. Mursi'yi destekleyenler o göreve dönünceye dek sokaklarda kalacak. Bu büyük ve uzun bir yol olacak. Biz de bunu barışçıl çerçevede devam ettireceğiz. Junta yönetimi üzerindeki baskıyı sürdüreceğiz. Türkiye'de bu çerçevede bizi çok destekliyor. Türkiye Mısır için gerçekten önemli bir örnek. Umuyoruz ki Avrupalılar da bize destek verir. Avrupa Birliği'ni ve Amerika Birleşik Devletleri'ni darbeyi kınamaya çağırıyorum. Mısır'da daha fazla şiddet yaşanmasına gerek yok. Özellikle bu coğrafya başta olmak üzere dünyanın her yeri demokrasiyle yönetilmeli. İnsanlar her zaman anlaşamayacaklarını kabul etmeli. Anlaşmazlıklar büyüse de buna çözüm aranacak yer sandıktır.
Want a free, want a new system. They don't want to go back to the old system.
Bu arada pazartesi yani dün Mısır'a önemli bir ziyaret vardı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakan Yardımcısı William Burns Mısır'da temaslarda bulundu. Basın açıklaması yapan Burns'un Mısır'daki askeri darbeyi ikinci bir fırsat olarak nitelemesi dikkat çekti.
üç Temmuz'da Muhammed Mursi'nin devrilmesinden sonra Mısır'ı ziyaret eden en üst düzey Amerikalı yetkili olan Burns, ordu tarafından atanan geçici Cumhurbaşkanı Adli Mansur, Başbakan Hazım El-Biblavi ve Genelkurmay Başkanı General Abdülfettah El-Sisi ile bir araya geldi. Burns düzenlediği basın toplantısında Mısır'da taraf tutmadıklarını dile getirdi.
Despite our concerns about the developments,
Mısır'ın geleceğine sadece Mısırlılar karar verebilir. Buraya bir Amerikan çözümüyle ya da herhangi birine nasihat vermek için gelmedim. Amerikan modelini size empoze etmeyi denemeyeceğiz. Mısırlılar demokrasi için kendi yollarını kendileri belirlemeli.
enables the economic.
Ordudan siyasi gerekçelerle tutuklama yapmamasını isteyen Burns, Amerika Birleşik Devletleri'nin istikrarlı, demokratik, katılımcı ve hoşgörülü bir Mısır'a olan bağlılığını sürdürdüğünü ifade etti. Burns, yaşananları Hüsnü Mübarek rejimini deviren iki bin on bir devriminin vaat ettiklerini hayata geçirmek için ikinci bir şans olarak niteledi.
I don't think to The last part of your question.
Son iki haftadır yaşanan gelişmelerle ilgili endişelerimize rağmen yaşanan geçiş süreci yirmi beş Ocak devriminin ardından Mısır'da demokratik, insan haklarına saygılı ve hukukun üstün olduğu bir rejim yaratmak için bir fırsattır. Umuyoruz ki bu geçen iki yıldan ders alınması ve hataların telafi edilmesi için bir fırsat olur.
Um, Egyptians understand very well the dangers of
Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Burns, ziyareti öncesinde Mısır'daki tüm partilerin temsilcileriyle görüşmeyi amaçladığını açıklamıştı. Ancak Müslüman kardeşlerin yanı sıra Selefileri temsil eden Nur Partisi ve Mursi karşıtı Temerrüt Hareketi görüşmeyi reddetti.
Evet, şimdi ekranlarınıza canlı getirelim. Ee, General Sisi ile birlikte e, Mısır'ın yeni hükümeti de böylelikle yemin etmiş oldu. Ee, geçici e, devlet başkanı e, şu an itibariyle karşınızda. Evet, yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Şimdi bir de fotoğraf altına bir bakalım.
Ve böylece bir T R T Dünya Gündemi'nin daha sonuna geldik. Yarın Türkiye saatiyle on sekizde yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.